Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan, Sıfırdan Elmas serisinin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Evet, ee, bayağı sağlam yardırmacalı gidiyor. Sanırsam son on bir maçı kazandık. Aralıksız, hani streak olarak düşünürsek son on bir maçı kazandık. Şöyle diyelim <laughs> nazar değmesin şeklinde. Ee, iyi gidiyoruz, harbiden iyi gidiyoruz. Böyle devam etmek ümidiyle yardırmacaya devam. Ee, bakalım. Banlar yapıldı. Skarner, Garen, Xerath. Üçü de kuvvetli sayılabilecek şampiyonlar. Xerath çok gerekli değil ama e, şu noktada Diana, Rengar, Viktor. Üçü de gerçekten çok kuvvetli şampiyonlar. Belki de Xerath'ı e, Talon oynayacağı için almış olabilir. Ne oldu abi bir anda? E, Varus alıyordu ne güzel. Keşke Varus oynasaydı. Irelia mid mi gideceksin hacı? Yoksa top mu? Mid yazmış da hani Talon aldı. Sonrasında karar mı değiştirdi diye düşündüm. Tamamdır. Yukarıya A P top yapacak yoksa ben de giderim dedi. Yukarı giderim dedi. Ha. Bence sen yukarı git. Azir mid. İyi olmaz mı? Evelynn'de sanırsam orman. Ee, destek oynayacağız. Şimdi buraya destek yazınca bütün destek şampiyonlarımı bana listelemiyor. Ondan dolayı yazmayacağım. Şöyle bir şeylere bakacağız. Ben rün kabiliyetlerimi o arada ayarlayayım. Çok da vakit kaybetmemiş olalım. De, şampiyon seçimine odaklanalım vakit olarak. on birde miydi ya? Ha, on birdeydi. Şimdi karşıda Rek'Sai var. Mordekaiser var. Kalista var. Ee, ee, özel bir şey almamı ister misin Vayne? Ya özel bir seçim, kendine özel bir seçim istiyorsa bakalım. Yoksa Janna olabilir. Nami, Nami yok sanırım ya. Nami biliyorum da Nami yok. Janna alayım.
Fırtına emrindedir.
Tamamdır. Janna oynayacağız gençler. Ee, Oh buz oh. Oh. Buz kraliçesine. Abi çok güzel kostüm ya. Bunun olduğunu unutmuştum var ya, çok mutlu oldum şu anda. Harbiden çok mutlu oldum. Güzel güzel. Şu an zaten ben de hani tam diyordum ki Rexaray ve Kordemaizer kardeşlerimizi yaklaştar, yaklaştar, yaklaştırmamamız lazım. Q'sunun üçüncü vuruşunu yaptığında geçen el biliyorsunuz ee, Kordemaizer kardeşimiz birazcık osurtuyordu. Riven da aynı şekilde, Ahri de aynı şekilde, e, bunların hepsi içeriye girmeye çalışacak olan şampiyonlar. Bundan dolayı Janna gerçekten kilit bir seçim oldu. Hatta bence Nami'den daha güzel bir seçim oldu. Hani Nami'm olsaydı ve alsaydım Janna kadar efektif olamayabilirdi seçim olarak. Tabi oyun içinde daha henüz bir şey gerçekleşmedi. Bilemiyoruz ama bir bakalım şampiyon durumlarına. Nedir ne değildir onları da öğrenelim şimdi. Ee, biz alttaki takı, takımız karşıda bir, iki, üç, dört tane elmas, bir tane platin lig oyuncusu var. Bizde de bir, iki, üç, dört, dört tane platin, bir tane elmas. Ee, bu arada yine Recep'le doğu atıyorum. Ee, herkesin zafer bozgun oranları yeşil şurada görebileceğiniz üzere bir bakalım. on sekiz on bir güzel, dört dört ortalama. on dört dokuz yine fena değil. yirmi beş dokuz da yine hiç fena değil. yirmi beş on dokuz pardon. yüz doksan bir, yüz otuz dört bayağı iyi bence. Bayağı iyi. Ee, karşısına Azir gitmesine rağmen büyü direnci seçmemesi biraz beni e, şaşırtan bir durum oldu bu arada. iki iki, on sekiz on iki, bir sıfır, üç bir, bir sıfır. Yani e, bir şampiyon üzerinde hayvani bir şekilde odaklanmış olan yalnızca Ahri var. Onun dışındaki herkes e, şampiyonları biliyor diyebiliriz. Kötü bir şeyi olan yok. Hani kötü bir zafer bozgun oranına sahip kimse yok. Biz bu arada yine e, yardırmacalı sağlam zafer bozgun oranlarıyla yardırıyoruz. Devam ediyoruz. Bu maçı kazanırsak seriye çıkacağız. E, muhtemelen Platin iki için ama hani küçük bir umut Platin bir böyle insan beklemiyor değil. Bir Platin bir olsak aslında Plat üçü Plat ikiyi geçip diyorum ama Platin muhtemelen iki olacağız. Platin ikinin de tadına vara vara yardıracağız.
Rüzgarla birlikte.
Sonrasında e, gelsin Plat bir, gelsin elmas inşallah bakalım. Eski parayla başlıyorum bu arada. Eski para çok beğendiğim bir eşya. E, karşımızda destekte ne vardı abi? Ha, Mordekaiser destekmiş. Şöyle yapacağız o zaman.
Bu yeminle bağlandı.
Hatta Böyle yapacağım.
Rahatça.
Neden böyle yaptığımı e, anlatayım. Mordekaiser bize çok yaklaşamayacak. Bize çok yaklaşamadığı için de e, o üçüncü Q'sunun vuruşunu yapamaması, özellikle çok bir hasar çıkartamaması demek. Bu arada Vayne hacı Morde üçüncü Q vuruşunu yapınca osurtuyor, dikkat et.
Nasıl istersen. Nefes nefese.
O Q'ya basınca üç düz vuruşu güçleniyor. Sıradaki birinci elli vurduysa ikinci yüz elli, üçüncü dört yüz elli katlanıyor.
Ahenk içinde.
Olayı anlatalım çünkü yeni geldi ve Mordekaiser'e karşı herkes oynamamış olabilir. Ee, bu sıkıntıyı yaşamamak için anlattım olayı. Aynen. Kısaca. <laughs> Kısaca öyle. Kısaca özetledi adam az önce. Lan. Düz vuruş menzilime girmedi bir türlü ya. Bir kalkan daha mı verseydim adama?
Sesler ve
Yok ha, çarpını. Aa. Ben de çarpını attı da zorlanarak alıyor sandım. Neden çarpını en sona bırakmış anlamadım. Mordekaiser'in dört tane can potu var bu arada.
Nefes nefese.
Ee, yani normal bir şey zaten. Ya e, Mordekaiser'den hani çok abartı hasar yemeyeceğiz. İnşallah. Can oynadığım için bir nevi.
Süratle.
Adam zaten o ilk W vermiş. Güzel. Yarı cana indi sayılır adam. Bir tane potunu kullandı. Yalnız totemi buraya atmak zorunda kaldım bir nevi.
Ahenk içinde.
Ondan dolayı biraz üzgünüm. Aa, bir canı kaldı totemin be. Adamlar bizden önce iki oldu bu arada.
Nasıl istersen.
Nereye gitti bu adam bilmiyorum. Geldi. Sanırım arkayı birlikte totemlemeye gittiler az önce.
Rahatça.
İkinci olarak Q yeteneğimi vereceğim. E'sini patlattı.
Nasıl istersen.
Janna ile Vayne bu arada gerçekten e, kuvvetli bir ikili. Elbet denk gelmişsinizdir. Oynaması da gerçekten hem Janna olarak hem Vayne olarak eğlenceli aslında. Ee, özellikle biz altı olduktan sonra bayağı bir action dönecek bu koridorda. Yukarıda Riven kardeşimiz bir skor aldı.
Ahenk içinde.
on altı milyon, on iki milyon birazcık önde. Rek'Sai sıçrayla baskın atmış.
Rüzgarla birlikte.
Yürü lan. Patlatacak onu ha. Patlattırmasa bari. W verelim bir tane. w w w nokta bomba bomba nokta com. Hmm, bomba bomba.
Rahatça.
Wow. Üzdü lan. Lan.
Süratle.
Dedim ben bir tane vurayım, bir de kule vursun. Adamın düz vuruş menziline girsin. Adam da bir tane aynı düşünceyle vurdu. Ne yapıyor? Niye vurmadı adama?
Rüzgarla birlikte.
Burayı yine totemledi. Bu arada Mordekaiser gördüğünüz gibi şeyini yapamıyor üzerimize. O e, Q'sunu vurdurtmuyoruz.
Nefes nefese.
Ama Kalista tek başına biraz dürtüyor. O da üzücü.
Rahatça.
Güzel abi, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Hiç fena değil. Mordekaiser'ın ikinci potunu da bastırdık bu arada.
Süratle.
E, iki mana potu almamın sebebi koridorda biraz daha fazla savaşacağımızı düşünmemdi. Çok savaşmıyoruz. Adamlar savaşmaktan çekiniyor biraz.
Ahenk içinde.
Çık abi. Ben çıktım oradan. Sıçrayı kullanmak zorunda kaldım biraz.
Nasıl istersen.
Bir tane mania potu basalım. Ya şu Rek'Sai'nin attığı e, sanırım buradan yürüyerek geldi bu sefer de. Şu baskın çok kuvvetli. Kuleden hasar yemeyip hiç alakasız bir yerden fıttırıyor bir anda.
Nefes nefese.
Rahatsız ediyor. Bayağı rahatsız ediyor bu durum. Ee, şurada bir yerde Rek'Sai diyecektim ki ortada gözüktü adam. Evelynn öldü. Nerede öldü?
Rahatça.
Ahri ölmüş. Bilmiyorum nerede öldüğünü. Dur bakalım. Takım savaşlarında bu oyun biraz daha şekillenecek. Özellikle şu anda bizim koridor için pek bir yorum yapmak mümkün değil.
Süratle.
Adamlar garip oynuyorlar ya.
Nasıl istersen.
Kalkanı kalkan fulluyor zaten. Abi.
Rüzgarla birlikte.
Sanırım çıktık. Güzel. Bu sefer de bitkinliği attım. Adam her geldiğinde bir tane <laughs> sihirdar büyümüzü alarak gidiyor. Ee, şuna bir basayım ben.
Ahenk içinde.
Yalnız canımız azaldı ve bir daha gelirse hayatta kalmamız pek mümkün değil.
Nefes nefese.
Şuraya dikkat ya. Buradan gelebilir. Korkutuyor beni. Aslında Rek'Sai geldiğinde Rek'Sai değil de arkadakileri hortumlamaya çalışsam biraz daha mantıklı olur sanırım şu anda. Ee, Rek'Sai tek başına değil, adamlar kovalayınca iş yapacak sonuçta.
Derhal.
Rek'Sai ortada. Rek'Sai ne baskın attı be abi. on altı milyona yirmi iki milyon, tamam. En azından milyonda birazcık önde, e, öndelik var.
İstersen.
Çünkü gerçekten çok ağır baskınlar attı ya. Sınırsız. Üçüncü vuruşu yeme.
Süratle.
Yemedik. Dikkat abi, dikkat. Aa.
Ahenk içinde.
Öldüm sanırım ama. Yani. Muhtemelen öldüm. Ölmedim. Güzel. İyi ya, ölmedik, güzel. Ben öldüğümü kabullenerek böyle mal mal yürüyordum. Ölmediğimi duyunca mutlu oldum. Rek'Sai'yi harbi rahatsız etti ya. Harbiden rahatsız etti Rek'Sai'yi.
Rahatça.
Güzel. <laughs> Cidden çok mutlu oldum orada. Ben öldüğümü kabullenerek yürüyordum. Ahri'nin üçüncü ultisi yokmuş. Ee, yani ulti atarak yetişmiş daha doğrusu. Evet, şurada üç tane pıtırcık yavrular var bu arada. Bunlar ne böyle? Niye burada dört tane hatta? Alırsa onu çok iyi olacak ya. Abi şu Rek'Sai'nin aman o Kalista'nın niye o kadar çok böceği var orada ya? Bug falan mı acaba? Yoksa seviye birde böcek mi doldurmuş orayı? Ben o böcekleri bir kırayım ya. Çok garip yani. Gerçekten çok mantıksız geldi.
Ahenk içinde.
Güzel. Ya da her bekleme süresi geldiğinde ejdere mi yollamış?
Süratle.
Anlamadım ya. Ejder'in kopyasını aldı da çok kullanmayacak sanırım orada. Ee, biz bu arada bir skor daha aldık. Nereden almışız?
Rahatça.
Bir skor daha aldık. Güzel. Irelia'nın iki skoru var. Irelia şu anda birazcık kuvvetlenmeye başlamış. Riven'a karşı ilk kanı vermesine rağmen bir v birde sanırım alıyor şu an. Bu da mutlu edici bir şey tabi. Morden'in üç, üçüncü vuruşunu henüz yemedik bu arada sanırım.
Nefes nefese.
Saldır abi.
Hesaplaşma zamanı.
Kasırgayı yol.
Yemez yemez. Tamam, güzel. Çok güzel. O kadar da değil abicim. Adamlar çok zorladı. Savaşmak için çok zorladılar. Tamam, iyi vuruyorsunuz. altı oldunuz. Mordekaiser ulti atacak. Sen de patlatacaksın. Güzel fikir. Ama Janna var burada. Hani orada ultiyle adamları dağıtıp bol bol can basmış olmam çok üzdü onları. Bir de Kalista Mordekaiser'in en büyük sıkıntısı Janna'ya karşı kitle kontrolleri, bir tek Kalista'nın zıplatması var. Ee, ultimi bozamıyor abi. Sınırsız can basıyorum yani. Oyun eşitlendi şu anda yaklaşık olarak.
Fırtınaya az kaldı.
Azir koçum daha var ona birebir almana demiş.
Rüzgarla birlikte.
Skarner orma, ee, almış mı? Orman eşyasını bitirmemiş. Hasar alacak. Bu arada benim bu attığım toteme de on üzerinden kaç veriyorsunuz yorumda bekliyorum. Ben on üzerinden ee, otuz bir veriyorum o toteme. Bayağı sağlam bir totem çünkü. Ayık olun. Çark aldım. Şunu bitirmek istiyorum çünkü kırk saniyede bir hızlandırmak gerçekten çok güzel olacak. Vayne'i özellikle. Well played Janna diyor. Güzel yardırdık ya. Tokat'a devam. Ultim yok ama girmeyek şimdi. Ee, şuraya dikkat abi.
Emrin üzerine.
Ha, buradaymış, tamam. Buradan bir yerden ateş edecek çünkü o. Yine muhtemelen böcek dolduruyor orayı. Şu böcekleri bir kıralım.
Nasıl istersen.
Ne yapıyor bu? Meh.
Süratle.
Ortada parti var ya. Has. Kötü son vuruş yaptım ha. Ama ölmeyecekti sanırım.
Nefes nefese.
Rek'Sai sadece boş atıyor gank. Oha. Rek'Sai'ye laf etti adam. Ulan o Rek'Sai motorla. Hoca. O Rek'Sai'ye laf ettirmem. Adam gayet güzel oynuyor. Gayet yani baskınlar falan çok başarılıydı aşağıda. Attığı baskınlar falan gerçekten çok güzeldi.
Nasıl istersen.
Evet. Ahri yani çok garip ya. Rex'e yani siz de gördünüz abi, iyi oynamadı mı adam? Boru mu la bu?
Ahenk içinde.
Gayet temiz oynadı. Yalnız onu kesmeye gidelim mi ya? Güzel.
Süratle.
Vurmayayım dedim. <laughs> Son, son vuruş bana kalmasın. Al abicim. Ee, aslında şunu bitirmeden önce bir Mejai'yi kasmak isterdim. Mejai'yi kasıp fantezi yapanlar var biliyorsunuz. Ben de onlardan olmak isterdim. Ama şu an pek yapmayayım diyorum. Biraz daha ee, safe takılalım.
Nasıl istersen.
İki can potu alacağım. Ulların tasımına üç yüz altın eksiğim var. Onu tamamlayalım. Ee, güzel A F K sandım lan adamı. Irelia öldü bu arada. Yukarıda sınırsız bir V S var. Sınırsız bitmeyen bir bir v bir var orada.
Rüzgarla
Ahri bu arada herkese ateş ediyor ya. Sadece Skarner'a da değil. Herkesi sövüyor.
rahatça.
Wow wow wow. Tünelleri yıkıp gideceğim sadece. Drak.
Süratle.
Dikkatli ol abi. Bunu almayalım mı? Alabiliriz bence.
Sükunet için.
Oğlum gelsenize. Ne yapıyorsunuz? Yukarıda kavga ediyorlar la. Evelynn'le Irelia.
Ahenk içinde.
Wow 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 wow. Orada bir tost var. Orada bir tost var ve patlayabilir. Yardıma geliyorum.
Nefes nefese.
Güzel. Aa, şuraya kaçmayı deneseydik Kalista'yı. Çok ağır kitlemiş olacaktık da. Kaç abicim. Çok güzel ama yemeyecek gibi duruyor. E dönseydi sıçra E yapacaktım adama.
Ahenk içinde. Rüzgarla
Dalsanıza la. Oğlum bu adamlar ne yapıyor?
başka yolu yok.
Allah Allah.
Nasıl istersen.
Riven aktı. Riven aktı orada. Üçüncü vuruşu duvardan geçemedi. La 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 la. Çok yanlış işler peşindesin hacı. Aman diyeyim, aman diyeyim, ben oradan zar zor kurtuldum. Çok yanlış işler peşinde Vayne.
Nefes nefese.
Evelynn ve Irelia artık kavga etmeyi bırakırlarsa belki ejder alabileceğiz. Bir pembe totem alalım, bir de şunu yükseltelim.
Rüzgarla birlikte.
Gayet güzel. Evelynn. Evelynn. Faydasız Evelynn ya. Üzüyor. Gerçekten çok üzüyor beni. Bu ejder çok dakikalar önce bizim olabilirdi bu ejder.
Süratle.
Kalista da yine motor gibi doldurmuş şu jandarmalardan. Bir patlatalım onları. Da o ne? Tövbe ya. Çalınan ejder çıktı. Zıplatabiliyoruz mu?
Ahenk içinde.
Zıplatabiliyoruz. Normal ejder gibi şey değil. Kitle kontrol yememe gibi bir olayı yok.
Fırtına yaklaşıyor.
Allah Allah. Adam fantezi yapıyor resmen ya. <laughs> Bak bak minyon kesiyor orada. Ya arkadaş. Alamaz mıyız biz bunu?
Nasıl istersen.
Ha tamam, patladı. Ya acaba e, hani Azir'in askerleri benim verdiğim E'den hasar artışına gidiyor mu?
Nefes nefese.
Acaba. Patlat dayı burayı. Yalnız benim canım çok düştü lan. Oo wow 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 wow.
Rahatça.
<laughs> Ahri yardırdı Ahri. <laughs> Oo, wow, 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 wow. Aman aman tanrım ya. Ahri ateş etti resmen o. <laughs> Yazık ya. Garibim. Nasıl kendini kastıysa oyunu kazanmak için yarım saattir şey yapıyor çünkü kin ve nefret kusuyor.
Nefes nefese. Nasıl istersen.
Dikkat et abi. Na yediremedim. Bir geri mi dönsek ya? Hadi boz boz geri dönüşüm boz hadi.
Ahenk içinde.
Şuna mı yardım etsek? Geliyorum, bana gel, bana gel, bana gel. La bana gel.
Rahat.
Oğlum. Yürüse buraya bence yetişirdim ben. Sıçra ulti yapacaktım.
Bir geri dönelim o zaman, ne yapalım? Yapacağımız çok bir şey yok şu anda. Ee, bekleme süresinde azalma alacağım ayakkabıyı. Hazır paramız da gelmişken.
Rüzgarla birlikte.
Başka bir seçime gitmeye gerek yok sanırım. Şöyle bir de bol bol mana potu aldım. Manasız manasız hareketler yapmayalım değil mi? Evet, sağlam bir espriydi biliyorum.
Nefes nefese.
İki takım arasında sınırsız bir kavga dönüyor chatte. Araya, ara ara onlara bakıyorum da hani şaşırtıyor bu beni ya. Güle güle.
Rahatça.
Al abicim. Tertemiz. Misler gibi tertemiz hem de. Kalkan vereceğim, vereceğim, vereceğim lan oğlum, kaçmasa kalkan vereceğim adama. Düz vurmaya devam etse ben kurtarırdım onu. Öldürtmezdim daha doğrusu, kurtarmak değil, ölmüyordu zaten.
Süratle.
Şöyle yok, o da yemedi. Dönelim o zaman ya. Wow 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 wow. Şşş. Neyin atarını yapıyor la o Ahri?
Birlikte.
Vururlar oğlum kafasına. Ezerler başını vallahi.
Ahenk içinde.
beş ve iki hadi. Ha, oyun çok garip bir şekilde durgun bir e, seyir takip ediyor. Güzel. O da güzel. Hadi güle güle.
Rüzgarla birlikte.
Daha hala takip ediyor bu adam. Öldüm. Biraz gaza geldim de yemedi ya. Asist almayacağım muhtemelen, o skordan vurmadım çünkü adama. Aynen. Ölümle bırakmam. Dalga geçeyim dedim. Fail oldum.
Ee, para var mı ya? Meh, bunun fiyatı da ne artmış be. Neyse biz Luden Feryadına falan gidelim bari. Şunu alalım, paramız tam yetiyor buna.
Nefes nefese.
Bu Elo'da A D C A F K kalıyor, şansa bak. Çok da şaşırtıcı değil. Yapıyorlar çünkü öyle şeyler. Maalesef. G G. Bu arada dışarıda sokakta deli gibi bağırışmalar var. Kesin duymuşsunuzdur. Güzel. Seriye muhtemelen çıkacağız gençler. on dokuz puan ihtiyacımız vardı zaten. on dokuz puan da elimizin kiri şu anda biliyorsunuz. Her türlü çıktığımızı düşünüyorum. Bir bakalım. Ee, evet serideyiz şu anda. Ee, nice. Güzel. İyi. Hoş. Oo, temiz bağırışmalar. Çok temiz. Tertemiz. Ee, G G diyoruz bir de. O ne la? Klavyem olmuş ha. G G iki nokta koyan bir de anlam içeren noktalar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum yeniden. Bu arada bir şey söylemeden edemeyeceğim. Ahri gibi sınırsız insanlara flame atarsanız, Ahri gibi Windows oranınız iyi olsa da, Ahri'yi iyi oynasanız da ee, yani en fazla havasını alırsınız mı diyeyim. Bir şey de demek istemiyorum başka. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeniden geçtik. Bir sonraki Sıfırdan Elmasa bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.